Ha. Allah'ım Allah'ım. Odunum geldi. İndiriyoruz şimdi.
İndiriyoruz.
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 He, beraber.
Sen oradasın hem de.
<laughs> Kızım indiriyor. Sen kahvaltı hazırla anne dedi. Ben de indiren odunu dedi. Ne yapan?
Kahvaltı edeceğiz daha.
Ha, kahvaltı yapacağız daha. Üstüne çıkabilirsen kalktırırsan olur.
Şurayı alan da çıkaman ya.
Şey sandalye, tabelayı koy.
Şu basacak yer yok. Şu açık açılsın önü. Bitirebilir miyim ki?
He?
Bitirebilir miyim ki?
Muşambalı yere kadar çocuğum.
Ha? Kas.
O beri başlı değil.
Güzelmiş ama.
Hı hı. Güzel güzel. Limon odun endeki.
Kömür güzelmiş ama.
Hı hı, güzelmiş. Ee, sağ olsun. Allah razı olsun bin kere. Komşucağızlarımdan. Allah. Duvardan tarafa da at çocuğum. İleri tarafına.
Sen çayı demledin miydi?
Demledim. Kıstım altında.
Yumurta?
Söndürdüm onu da. Kapattım yani altını.
Ha?
Altını kapattım. Eldiven olsa taksaydın.
Ha?
Eldiven taksaydın ellerin olurdu.
Ne bileyim.
Altından alma çocuğum. Altından alırsan devrilir üstüne.
Çıkacaksın şimdi.
Tabelayı koy çocuğum, üstüne bas.
Tabii ne?
İşte şurada. Öyle çıkamazsın. Kenara koy, oradan çık.
Şeye yetersiz mi bu şu oturak ona bassam? Yok, tabureye basacağım değil mi illa?
Bak bakalım bir.
Gari bu odunu indirdiğimde kışın gari üstünde bol bol çay istiyorum anne.
Hadi.
Bol bol mısır patladı. Dirgit pişireceksin. Tavuk çorbası pişireceksin bana.
Aynen. Şey getireceğiz. Yay, yayla bulguru, buğday alacağız. Dirgit yapacağız.
Dirgit istiyorum ben. Diş buğdayı. Üstü cevizli, susamlı, haşhaşlı.
Bismillah. Dikkatli çık.
Hadi bakalım. Çıktım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin.
Aslan anne.
Hadi.
En çok ben oturacağım sobanın başına.
Bayağı beceriyorsun. Hadi bakalım.
Kız ben beceremem mi?
Maşallah maşallah. Diyecek yoktur çocuğum sana.
Yapıyorum gari.
Yaparsın. Sen kimin kızısın? Allah çocuklarıma sağlık sıhhat versin. Hepsine de.
Kastıra da yaparız.
Hepsine kuzularıma.
Börekte.
Allah'ım sağlıklarını bozmasın hiçbirinin de. Şöyle aşağıya da şey yap çocuğum. Aşağıya da e, kaktırı kaktırı istersen oradan o yana at oraya. Hadi bakalım. Yoruldun mu? Yorulduysan gel kahvaltımızı yapalım öyle hadi.
Zaten hoca
Kızım ben de kahvaltıyı hazırladım. Şimdi kahvaltı yapacağız. Saat bir saat oldu. Yeni yapacağız kahvaltımızı. Başka neyimiz eksik? Ha, karabiber tuz getirmemişim. Şöyle. O da peynir, zeytini de unutmuşum. Zeytini getiren gelen ben. Yapalım bir. Haplarım geç kaldı ben böyle.
Ha.
Sen pek de içme, acı şey içmeyin değil mi? Acı.
Şey sabahlar demleşmiyor.
Beni çekmiyor ha.
Çekiyor.
Niye?
Çekti. Yusuf.
Yusuf'un odunu daha çok beraber yakacağız artık.
Ha.
Sizin mi bu?
Benim odun bitti miydi?
Kapatma, yayındaki gibi git ağır ağır.
Hı?
Ende, endeki gibi kalsın, nasıl olsa orada açacağım.
Kapatmıyor. Şunu bir tane kapatayım. Ne olur mu?
Ha, şimdi bitti odunumuz.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Hadi siz de güle güle yakın.
Evet.
Ne yapıyor annen yanında kim var?
Remziye yenge.
Remziye! Ne yapıyorsun?
Konuş. Yorgunluktan konuşacak geldim. Şeyim kalmamış.
Mehmet yok.
Ha.
He?
Aha.
Ne değil?
Ne yapayım diyor. Bayağı hallettik. Yazlık kilimler. Annemin yazlık kilimleri. Yazın bunlar serilir, halılar kalkar. Şimdi kış geldiği için de kilimleri kaldırdık.
Benim orada yelek var.
Halılar serilecek.
Nerede bu yelek?
Ne anne? Sabah odunu indirdim arkadaşlar. Annem çiçeklerini görüyor musunuz? Sabah odunu indirdik, kahvaltı yaptık. Öğleden sonra kilimlerimizi yıkadık. Görüyorsunuz evin birazını. Şimdi şey kaldı, koridorumuz kaldı. Koridorla oturma odamız kaldı. Diğer yatak odası, çocuk odası, mutfak temizlendi. Salonumuzun yerleri, koridorumuzun da girişinde yerleri kaldı. Onu da yarın yapacağız. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Cansız cansız konuşuyorum. Kusura bakmayın, çok yoruldum. Nefes alacak kadar bile gücüm kalmadı yani. Zor alıyorum, öyle diyeyim. Şöyle karşıya göstereyim size. İşte yoruldum. Bugünkü günümüz de böyle geçti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Çocuğum burada yeleklerden var. Bana.